Evet arkadaşlar, bugün size Minecraft bir nokta yedi nokta dört nasıl yüklenir göstereceğim. Evet, buraya indirdi. Link atacağım. iki diyor, ben indirmiştim. bir nokta altı nokta iki yazabilir ama bir nokta yedi nokta dört ve indirdim. Şuradan göstereyim size. İnsin bir dakika. Ee, indirdi arkadaşlar. Ee, açalım. Şurada Welcome to Minecraft Wizard demesi lazım. bir nokta altı nokta bir yazacağım. bir nokta yedi nokta dört. Next diyoruz. Ee, buradan yine next. Ee, buradan next diyoruz. Install deyince iner. Extend files diyor. İnsin. Bir şey olmaz benim ayarlarıma. Böyle iniyor gördüğünüz gibi. Her şey doluyor. Evet. Launch Minecraft. Onu açmayalım. O masa üstüne şey kuruyor. Ben onu yaptım. Finish. Şimdi Minecraft. Minecraft'a böyle giriyor arkadaşlar. Şöyle. Evet, yesin. Updating Launcher diyecek başta. Evet. Username benim Sergen. Evet, play diyoruz. Burada bakın bir nokta yedi nokta dört diyor. Play dedik. Play. Evet. Bakın Minecraft bir nokta yedi nokta dört çıkar. Burada amblemi bile değişik hatta. Evet, gördüğünüz gibi ben buradan texture pack'imi değiştireceğim. Evet. Hmm. Türkçe yapalım.
Hmm. Hadi bismillah. Hı. Şimdi video ayarlarına giriyoruz. Yaparım ben şeyimi yapmak için. Arayüz ölçeğini değiştiriyorum. Sonra ben böyle yapacağım. Hmm. İşte e, at çiftliğini sergilemeden Mimar Sergen Minecraft en güzel set bu set. Ben at çiftliğimi göstereyim. Minecraft bir nokta yedi nokta dört gördüğünüz gibi ben güzel oynuyorum. Sortex Bumper'ın da linkini atarım inşallah. Evet. Şurada zırhlı atlarım var. Bunlar balyalar. Bakın, saman balyası. Hatta gerçekçi olsun diye saman balyalarından uzak durun, devrilebilir lazım. İşte şimdi bunun ipini çözelim. Ee, bir gösteri yapayım, videoyu bitireyim. Ee, Space'ten şu aşağıda gördüğünüz gibi e, şurada veriyor ne kadar zıplayacağınızı. Mesela o sarı olunca çok güzel, çok oluyor. Full. Şimdi bakın şu çitlerden gösteri yapıyoruz. Hop. Hoppa. Bu da burada dışarıda bağlı. L shift'ten iniyoruz. Evet arkadaşlar, göstereceklerim bu kadar. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Minecraft bir nokta yedi nokta dört nasıl indirilir gösterdim. Ee, beni izlediğiniz için tekrar teşekkür ederim. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.